Çikolatalı Berliner 12 adet. Pişirme süresi orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: 3 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kuru maya, yarım çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurta, yarım su bardağı süt, 1 yemek kaşığı margarin. Üzeri için 1 paket 80 gram bitter çikolata, 5 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tarçın. Kızartmak için 2 su bardağı ayçiçek yağı. Püf noktası: Mayalı hamurları dinlendirmeye ve üzerini geçecek kadar bol yağda kızartmaya dikkat edin. Hazırlanışı: Oval bir kaba 3 su bardağı unu aktarın. Unun orta kısmını açıp içerisine 1 yemek kaşığı kuru mayayı, yarım çay kaşığı tuzu, 3 yemek kaşığı toz şekeri, 2 adet yumurtayı ve yarım su bardağı sütü koyun. Hamuru 3-4 dakika yoğurun. Yoğurduğunuz hamuru unladığınız mutfak tezgahının üzerine alın. 2-3 dakika kadar elinizle bastırarak yoğurma işlemini sürdürün. Hafif cıvık bir kıvamda olan hamurun elinize yapışmaması için 1 yemek kaşığı margarin ile elinizi yağlayın. Hazırladığınız hamurdan cevizden biraz büyük toplar yapın. Elinizi yağlayarak hamur toplarını avucunuzla yuvarlayarak şekil verin ve üzerlerine bir bez örterek 20 dakika dinlendirin. Ardından dinlenen hamur toplarını derin bir tencerede kızdırdığınız 2 su bardağı ayçiçek yağında kızartın. Her tarafının kızarması için aralarda sallayarak 7-8 dakika boyunca kızarttığınız hamurları kağıt havlu serdiğiniz bir tabağa çıkartın. Üzerlerini bulamak için küçük bir sos kabında su kaynatın. Tencerenin üzerine oval bir kap yerleştirin. Oval kabın içerisine önceden parçaladığınız bir adet 80 gram bitter çikolatayı koyun ve erimesini bekleyin. Hamur toplarının 3'te 1'ini soğumadan içerisine 5 yemek kaşığı toz şeker bulunan bir kabın içerisinde döndürerek şekere bulayıp tezgahın üzerine alın. Diğer topların 3'te 1'ini tezgaha alın. Boş bir kaba 3 tatlı kaşığı pudra şekeri ve 1 tatlı kaşığı tarçın koyun ve karıştırın. Bu karışımı ufak bir süzgece alın ve tezgaha dizdiğiniz hamur toplarının üzerine eleyin. Kalan hamur toplarını soğumaya bırakın. Kaynayan sosun üzerindeki kapta benmari usulü erittiğiniz çikolatayı karıştırın ve ocaktan alın. Soğuyan ve üzerleri boş olan 3'te 1'lik hamur toplarının üzerine çikolataya bulayın. Tüm hamur toplarını tabağa dizin ve servis edin. Afiyet olsun.